Bana ateş etmeyi bırak ve şu lanet olası maçı başlat senin lanet olası.
Where the fuck I am?
Evet.
What is this place?
Çok güzel. Hadi başlıyoruz.
It seems like here is a missing thing.
Lan.
I need to find it, and put it here.
Oyun bizde dalga geçiyor ya. Bildiğin oyun bizden dalga geçiyor gene ya. Vay arkadaş ya. Biz buradan çıkamayız Ahmet, onu söyleyeyim yani.
Orası belli.
Ama.
Emre düşüncelerin neler?
Ya böyle sikeceğim ya. Ya oyun bizde de bildiğin dalga geçiyor şu an ya. Gidiyoruz kapıları örtüyor. Oyun bizi trollüyor ya. Şuna bir bak ya. Gene başladık ya. Bu kapı nasıl açık duracak?
Nasıl acaba?
Sen bir şeyler yapıyorsun gene bu kapılara da. Ben biliyorum da bak şunlara ne mi basıyor?
Oğlum ben ne yapayım bu kapılara ya?
Şunlara falan mı basıyoruz yoksa?
Sanki haritayı ben tasarladım amına koyayım. Ben ne yapayım?
Yok oğlum, bir şeysi var. Bir yere basıyorsun açık duruyor, ben biliyorum.
Oo vallahi ya.
Hep sen de açık durdu zaten, ben biliyorum. Şuna mı ne mi vuruyor?
Yok lan ne vurması ya.
Ya. Geçeceğim oğlum buradan. Aha aha.
Ah.
Geçtim.
Emre yapabilirsin.
Geçtim.
Gözlerimin içine bak dostum. Buraya gel ve aşağılık gözlerimin içine bak. Başardığını söyle.
Bakıyorum.
Başardım.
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 Başardım. Başardım.
Tamam dostum.
Hadi gidiyoruz.
Başaracağını biliyordum.
Mu mu.
Başaracağını biliyordum.
Surprise, motherfucker.
<gasps> Tuzak. Gel dostum. Yapacağız. Halledeceğiz. Şu kur kafatasını bulmamız lazım. Buralarda yok. Aha.
I found it.
I am founded man. I am founded.
Wow. Mistikimsi. Dostum, ne yapacağını biliyorsun değil mi? Gözlerimin içine bak adamın. Ne yapacağını biliyorsun.
Ben yokum Ahmet.
<laughs>
<laughs> Ben yokum.
Evet, yaparsın. Ben sana inanıyorum. Gel buraya ve şu işi bitir.
Ben yapamam, sen yapacaksın.
Ulan onca senedir Counter Strike'da eğitim aldın.
Fuck you!
Hayır yapamam.
Buralara gelebilmek için çok uğraştın Emre.
Hayır. Hayır.
Başarırsın. Ben sana güveniyorum.
Hayır.
Hadi dostum. Hadi. Hadi zıpla. Evet. Evet. Çok iyi. Bravo. Allah belanı versin. Hadi dostum. Yaparsın. Hadi. Evet. Zıplıyoruz. Çok güzel. Çok iyi. Harika performans. Evet. Sağ tarafı gördük. Olmadı. Hadi.
Ya oraya yamuk ya.
Ya orası yamuk olabilir ama sen yamuk değilsin dostum. Sen yaparsın. Hadi. Bir. iki. Hadi. Aa Emre. Hiç bir daha subay olacaksın lan.
Oğlum Asubay'da zıplattırıyorlar mı adamı ya?
Zıplak zıplattırıyorlar hemen. Hadi dostum. Evet. Harikasın. Harikasın. Başarıyorsun.
Şuraya mı atlıyor? Şuraya mı?
Şuraya bak. Şuraya.
Tamam.
Hadi. Hoppa. Hadi. Hadi Emre. Çok güzel. Şimdi havaya doğru zıpla. Anahtara ulaş. E'ye bas.
Anahtar nerede lan?
Ortada.
Oraya nasıl ulaşayım lan?
E'ye bas. Oraya eğimi oraya al. E'ye bas.
Bastım.
Zıplayarak oğlum. Alabildin mi?
Dur. Hayır.
O zaman şuraya bir, de, bir, bir kez daha, son bir kez daha zıplayacaksın. Hadi Emre. Bak başarıyorsun. Hadi. Sana güveniyorum dostum. Hadi.
Oğlum çok yüksekteyim lan, yapamam.
Yaparsın.
Hayır.
Allah belanı versin.
Ya çık al şunu ya.